Şehit Sancaktar Mehmetçik Anıtı'ndayız. Ee, bu özel bir anıt. Ee, güzel, duygulu bir hikayesi var. Ee, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü e, Atatürk ve silah arkadaşları e, savaş alanını gezerlerken şehitler arasında düşman topçu mermisinin açtığı çukura görün-, gömülmüş halde, vücudu gömülmüş halde bir sancaktar görürler. Sancaktarın vücudu e, toprak altındadır, kolu katılaşmıştır ama sancağı dimdik, ayakta tutmaktadır, elinde tutmaktadır. Bu manzaradan duygulanır Mustafa Kemal ve savaştan sonra buraya bir e, meçhul asker anıtı dikilmesini emreder. bin dokuz yüz yirmi dört yılında bizzat e, kendisi e, tarafından e, temeli burada Zafertepe'de atılmış e, ve bin dokuz yüz yirmi yedide törenle açılmış. Zafertepe biraz önceki gördüğümüz tepede. E, ancak e, bin dokuz yüz altmış dört yılında e, Zafertepe'ye yeni bir zafer abidesi yapılınca e, anıt sökülmüş ve e, Afyon e, Etnografya Müzesi'ne kaldırılmış. E, daha sonra e, zamanın e, Yurt içi Batı Bölge Komutanı Tümgeneral Ali Özveren e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, üst makamlardan gerekli izinleri alarak olayın geçtiği asıl bu tepeye e, bu anıtı tekrar e, getirmiştir. otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında da bu anıt tekrar açılmıştır. Şöyle bilgilerini görebilirsiniz. Temel atması e, yapılmış ve Atatürk tarafından açılmış. Evet, e, anıtın sökülme ve tekrar montajıyla alakalı bir takım izler e, anıtta görülmekte. Bakın, e, vücudu top mermisinin açtığı çukurda kalmış şehit, aziz şehidimiz sancağı bırakmamıştır. Kolu katılaşmış bir şekilde. Bu şekilde. Ey Hilal, senin uğruna ne güneşler battı, halen daha da batıyor. Evet, anıta dikkat edecek olursanız sökülme ve takı, tekrardan montajı ile alakalı bir takım hasarlar e, görünebilmekte. Ama e, şöyle bir güzellik. Tabii bu anıt e, ilk olarak biraz önce e, Büyük Taarruz'un yönetildiği Zafertepe'de idi ilk hali. E, daha sonra oraya o meşaleli anıtın yapılması söz konusu olunca da E, oradan söküldü, müzeye kaldırıldı. Sonradan yine e, asıl olayın geçtiği mekan burası, bu alan. Bu alanı orijinal mekanına kavuşmuş oldu. Evet. Şöyle genel olarak göstermiş olalım. Yine iki tane top bulunmakta. Evet, aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Allah hepsinden razı olsun. Özellikle de gençlerimize, milletimize vatan bilinci, toprak bilinci e, nasip etsin Rabbim. Görüşmek üzere.